Arkadaşlar bugün Dila'ya gidiyorum. Yakın eve. Allah'ım. Ne yapıyorsun Azra? Beni korkuttu.
Gel.
Geldik, gene geldik. Ne yapıyordun? Ne yapıyordun? Ne yapıyordun?
Res.
Bakayım mı? Anam ne güzel.
Ya niye girmesin? Ama ne yapalım anneciğim? O kalemlere dikkat edin bak.
Ya anne.
Çocuğun daralır bak, her yeri karalarlar.
Gıcıklık yapıyor. Bir git.
Güzelce anlat Dila.
Ne yapıyorsun Dila?
Hayır, yapmasın.
Dila ne yapıyorsun? He?
Sence gördüğün gibi.
Ne karakteri bu?
Hiçbir karakter.
Ben olsaydım burada Roblox yapardım.
Seni çiziyorum.
Gözüm böyle miymiş? Benim saçım böyle. Tamam da benim nasıl bildin böyle olduğunu? Videoları mı izliyorsun?
İzliyorum.
O zaman bugün çekiyor muydum?
Çektim.
Gerçek güzel oldu. Ağzım nerede? Güzel bir bu ne? He? Bu ne?
Gel. Otur sen de yere. Sen de yere.
Ağzımız. Bence burnunsuz daha güzel oluyor diyorum ben her gün. Anne o kadar kısa bir şey bu.
Otur yanına.
Tamam, bu güzel oldu gene de. Oy.
Lan!
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gider misin? Aç. Aç.
Kulaklarımız.
Aç. Aç.
Ben dur ya, gidiyorum. Anam. Çantaya bak. Bu kimin çantası bence? Oy.
Ay kardeşim.
Bu.
Evet. Hadi içine bir bakayım ne koymuş anne. Hiçbir şey.
Dur bir bakayım. Simsiyah bir şey var. Dur gibi. Dur bir. Ana siyah tokalar var bunun içinde.
Kapat. Kapat.
Peki. Görüşürüz arkadaşlar. Ah,
Hayır.
Gidiyorum, görüşürüz.
Bay bay. İyi kötü günler.
<laughs> Daha kötü müyüz?
Fare kulaklığını çalıyor. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.